Kara sülük. Anam yanıyorum ben, anam yanıyorum ya.
Ne oluyor ya?
Anam çok ateşim var. Bu gidiş iyi gidiş değil ya.
Şş, Burhan ne oluyor ya? Hayırdır ya?
Hiç iyi değilim Cem. Kaç kendini kurtar, bulaşıcı bu.
Ne bulaşıcı ya?
Veba.
Ne vebası be kardeşim ya?
Kara veba, ne vebası olduğunu bilmiyorum. Günlerdir ateşim var. Ne bu diyorum, iştahım kaçık. Ne oluyor, ne oluyor diyorum. Acı gerçeği aynanın karşısında gördüm. Bir baktım, yüzümde kara veba çıbanları.
Ya ne diyorsun sen ya?
Kaç kendini kurtar diyorum Cem. Ne diyeceğim sana? Kaç kendini kurtar, bulaşıcı bu.
Burhan, veba salgını orta çağda bitti.
Düşün bak, yıllar sonra ortaya çıkıyor ve gariban Burhan'a çıkıyor piyango, gördün mü? Düşün yani. Uluslararası basına haber olacağım ama ben öldükten sonra postmortem.
Bana bak lan. Ben gideyim diye mi yapıyorsun sen bunları bana?
Ya ben senin gitmeni ister miyim a benim evladım? Ben sensiz ölmek ister miyim a benim güzel çocuğum? Ben sadece şunu diyorum, evi karantinaya alacaklar ya. Onun için şimdi geleni gideni olmaz. Ondan dolayı sıkılırsın diye söyledim.
Burhan, yer miyim ben bu numaraları ya? He? Bu nasıl bir yalan ya?
Cim, nasıl bir düşünce bu? Sen burada kalacaksın 3 hafta, hadi bilemedin 5 hafta, hadi 10 hafta. Ben onun için böyle ucuz palavranı atar mıyım ya? Yapma şimdi. Ruh hastası mıyım ben? Psikopat mıyım ben? Neyim ben?
Bana bak Burhan. Yüzüne sürdüğün zeytin ezmesinin kavanozu burada duruyor be!
En azından denemeye değerdi. Anladın mı?
Kim inanır lan bu saçmalıklara? Ha? Kim?
Kadir İnanır diyeceğim ama o nüktedanlık, o hiciv, o geleneklerimizden kalan o espri timingi kalmadı bende. Çık lan evden! Benim arkanı yere yatıyorsun lan! Çık lan! Akşama kadar, sabaha kadar horul horul uyuyorsun. İçeride kulak bulak bırakmadın bende. Hasta ettim, bir damla uyku uyutmadın bana. Çık lan evimden!
Çıkmıyorum lan! Çıkmıyorum evinden! Manyak mısın nesin be? Sen yıllarca üst kata dadandın. Bir şey dedik mi? Kahvaltıya dadandın, yemeğe dadandın. Ulan sahur oldu elinde davulla da, sahura dadandın be. Laf ettik mi kardeşim sana? Çıkmıyorum. Ev arıyorum. Bulunca çıkacağım. Hadi bakalım.
Ya bu nasıl bir kader ya? Böyle bir kader olur mu ya? Of! Gitmiyorsun o zaman kahvaltı hazırla. Hadi.
İyi tamam. Tamam hazırlarız. Ne yiyorsun?
İyi. Ne yiyeyim? Sahanda yumurta.
İyi tamam.
Yumuşak olsun, çok pişirme. Üzerinde böyle bir tatlı bir transparanlık olsun, kayısı olsun. K, K, K. Hadi. Yumuşak olsun. TV.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı Altunizade'den.